sıfır bir dizisinin yıldızı Onur Akbay, İnci Tanelerinde. İnci Taneleri Kanal D'nin bu sezon en çok merak edilen dizilerinin başında geliyor. Yılmaz Erdoğan'ın yazıp başrolünü oynadığı dizide eşinin ölümünden sorumlu tutulan öğretmen Azem Yücedağ'ın hapishaneden çıktıktan sonra ailesini bir getirme mücadelesi etkileyici bir hikayeyle ekrana taşınıyor. Oyuncu seçimi özenle yapılan dizinin kadrosuna Onur Akbay da dahil oldu. sıfır bir Bir Zamanlar Adana'da ve Sokağın Çocukları dizilerindeki performansıyla beğeni toplayan yetenekli oyuncu İnci Tanelerinde Necmi karakterine hayat verecek. Yılmaz Erdoğan, Hazar Ergüçlü, Ergeç, Kubilay Aka, Güven Kıraç ve Yasemin Baştan'ı buluşturan dizi yirmi beş Ocak'ta ilk bölümüyle görücüye çıkacak. Yılmaz Erdoğan'ın senaryosunu üstlendiği İnci Taneleri dizisi, insanları birbirine bağlayan pamuk ipliği üzerine bir hikayeyi seyirciyle buluşturacak. Dizinin oyuncu kadrosunda Yılmaz Erdoğan, Hazar Ergüçlü, Ergeç, Kubilay Aka, Güven Kıraç ve Yasemin Baştan gibi güçlü isimler yer alıyor. İnci Taneleri ile yıllar sonra ekrana geri dönen Yılmaz Erdoğan, dizinin senaryosunu üstlenirken, aynı zamanda dizide yıllar sonra cezaevinden çıkan Azem Yücel isimli karaktere hayat verecek.